Bir dakikadan herkese merhaba. Bugün son olarak Yüzyıllık Mucize dizisinde Harika karakterine hayat veren Ebru Şahin'in estetiklerini inceleyeceğiz. Çok doğal bir güzellik gibi görünebilir ama Ebru Şahin'in de estetiği var. Spor Bilimleri Fakültesinden mezun olan ve sonrasında oyuncu olmaya karar veren Şahin her ünlümüz gibi ekranlarla buluşunca yüzünde ufak çaplı değişikliklere gitti. İlk olarak iki bin on altı yılında ekran deneyimini yaşadığı Kan Parası dizisiyle izleyiciyle buluşan Ebru Şahin'in bu halinden bu haline geçişi epey şaşırttı. Benim İstanbullu Gelin dizisinde tanıdığım Ebru Şahin o zamanlar bu şekilde gözüküyordu. Güzelliğinden asla şüphe etmediğim Ebru Şahin Hercai dizisinde canlandırdığı Reyyan karakteriyle tam bir aşiret kızıydı. Günler geldi, geçti ve Ebru Şahin de estetik perilerine kapılıp giden ünlüler arasına giriş yaptı. Biliyoruz ki her ünlü oyuncumuzun bu camiaya giriş yapar yapmaz eski fotoğrafları ortaya çıkıyor. Bu bir kanun ve bu zamana kadar eski fotoğrafları ortaya çıkan ünlülerden çok azının aynı şekilde kaldığını görüyoruz. Ebru Şahin de bu değişime ayak uydurmuş. Eski haliyle karşılaştırdığımızda Ebru Şahin'in burnunda ufak estetik müdahale söz konusu gibi. Buna profesyonel makyaj da eklenince tadından yenmiyor tabii ki. Sadece burun estetiği yaptırdığı düşünülen Ebru Şahin'in yanaklarındaki dolguyu görmezden gelenlerin gözüne dolgu kaçmış diye düşünüyorum. Yanaklarına dolgu yaptırmalara doymayan Ebru Şahin'deki bu dolgu aşkı çenesine de vurmuş ve çene ucu dolgusundan da nasibini almış gibi duruyor. Bu kadar dolgu aşığı olan oyuncumuz dudaklarına da dolgu yaptırmasaydı tabii ki de şaşırırdık. Eski ince dudaklarına göre şu anki dudakları daha dolgun olan oyuncumuzda dikkat çeken bir detay var tabii ki. Her ne kadar estetik işleme başvurursa başvursun doğallığından ödün vermemiş oyuncumuz. Bence estetiklerini bir kenara bırakıp konuşulması ve takdir edilmesi gereken bir konu da bu. Arama motorlarına Ebru Şahin yazınca ilk bahsedilen o gür kıvır kıvır saçlı oyuncumuzun bu doğallığını asla kaybetmemesi dileğiyle. Kimsin Sen de görmek istediğiniz isimleri yorumlarda belirtebilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.